Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı akşamlar canlar. Bugünkü sohbetimiz biraz kısa olacak. Ee, günahkarın pişmanlığı, abidin kibri. Anlatıldığına göre İsrailoğulları içinde bozgunculuk ve ahlaksızlığının çokluğu sebebiyle İsrailoğullarının sefihi diye adlandırılan biri vardı. Bu sefih kişi bir gün İsrailoğullarının abidi denilen kişiyle karşılaştı. Sefih kişi abid olanla karşılaşınca kendi kendine dedi ki, bu adam İsrailoğullarının abididir. Yani alimidir, ilim adamıdır. Yanında biraz oturursam belki Allah Teala bana merhamet eder diye düşündü. Sonra abidin yanına oturdu. Abid kişi de kendi kendine dedi ki, ben İsrail oğullarının en abid kişisiyim. Yani en alim kişisiyim, en ilim sahibi kişiyim demek istiyor. Bu ise en sefih kişisi, yani en cahil herhalde demek istiyor. Böyle biri benim yanıma nasıl oturur? Sonra o adamı yanımdan kalk git diyerek kovdu. Bunun üzerine Cenab-ı Hak zamanın peygamberine şöyle vahyetti. O ikisine de yeniden amele başlamalarını söyle. Zira ben o sefih kulumu affettim ve abidin amellerini de silip boşa çıkardım dedi. Yani bu sohbetten anlaşıldığına göre bir insan çok büyük bir alim olsa, çok büyük bir ilim sahibi olsa, Bu ilmin zekatını vermezse, yani insanlara faydalı olmazsa, insanların hayrına vesile olmazsa, bu ilmiyle kibirlenirse, böbürlenirse, o zaman aynı bu hikayedeki gibi başına bunlar gelebilir. Ahirette öğrenmiş olduğu ilim kendine azap olarak dönebilir. Hiç ilim sahibi olmayan bir insan Rabbine yönelip pişmanlık duysa, saf temiz kalbiyle hürmet etse, Rabbine dua etse, o yapmış olduğu samimiyet duası onu cennet ehli yapar. Hatta cehennem kapısına bile uğramadan direkt cennetlik olabilir. Bir insan yapmış olduğu ameliyle kibirlenmeyecek. Ben bu amelimi yaptım, işim garanti demesin. Bir büyük zat bir gün bir gayrimüslim ona, ey Allah'ın evliyası, sen büyük bir evliya, evliyaymışsın diyorlar. Madem büyük bir evliyasın, madem büyük bir ilim adamısın, o zaman söyle bakalım, sen bu dünyadan göç ederken imanlı mı gidersin? Yerin cennetlik midir? Acaba buna bir cevap verebilir misin der. Tabii ki o Allah dostu da gerçek Allah dostu olduğu için o gayrimüslime şunu der. Bir sene sonra tam bugün gibi gelirsen sana cevabını veririm der. Ve bir sene sonra aynı gün o gayrimüslim o beldeye gelir. O Allah dostunu sorar ki Allah dostu o gün vefat etmiştir. Ve Cenazesinde o kadar çok kalabalık topluluk var ki ve herkes birbirine dün akşam bu zatı rüyamda gördüm. Kim bu zatın cenazesinde bulunursa Rabbim onu cennetine koyar. Ve fakat bu vefat eden kim der bu gayrimüslim sorar. Oradaki Müslümanlar da verdiği cevap falan kişi der. Fakat olamaz der. O bana bir sene sonra bugün ben sana sorumun cevabını vereceğim demişti. Sorumun cevabını almadan nasıl vefat eder? Ve topluluk onun tabutunu taşırken o gayrimüslimden merak eder, sorar, tabutunu taşımakta faydalı olduğunu, sevap olduğunu öğrenir. Kendi de ben de bir el atayım der ve tabutu o da taşımaya başlar. Ve tabutun içindeki zat Rabbim onu konuşturur ve o gayrimüslime der ki hani geçen sene bugün bana bir soru sormuştun ya, işte sana cevabını veriyorum. Elhamdülillah imanlı göç ettik der. İşte o sesi sadece o gayrimüslim duyar. Ve gayrimüslim bunun üzerine de Müslüman olur. Bugünlük de bu kadar. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyoruz. Hayırlı günleriniz olsun. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.